Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun?
Cüretim doğuştan, saygım sonsuz. Yaptığımı söyle ki yapmadığımı bileyim.
Sen benim torunumun okuluna nasıl adam gönderirsin? Torunumun istikbaline nasıl şerh düşersin?
Ziya abi, bilmediğin şeyler var. Bizim gösterdiğimiz sana karşı saygısızlık değil, emre karşı itaattir. Torununla aranda damadım var.
Ne olmuş damadıma?
Önüne gelene saygısızlık edip başla kıçı ayırt edemez olmuş.
Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Şom babası değil. Bir saygısızlık yapmışsa kulağını da çekmek, kuplasını da kesmek bize düşer. Çakır bir saygısızlık yapmışsa sen bin yapmışsın. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır.